Annenin günlük demirbaş gündemi vardır. Her anne, her annenin yüz metrekarelik evinde demirbaş gündemleri vardır. Nedir bunlar? Bir, ibadeti. İki, eşi, eşi. Üç, çocukları. Dört, evi. Bir hanımefendi mizan başında en çok sorguya çekileceği konu nedir? Evlenmiş olduğu beyi, günlük yapmış olduğu ibadetleri, ondan sonra dünyaya getirmiş oldukları çocukları ve sonuncusu ev. O doksan metrekarelik ev. Bundan dolayı biz ayaklarının altına cenneti serilmiş olan anneleri bir başka versiyonda el ümmü mektabe. Anne bir mekteptir. Anne bir okuldur. Anne bir medresedir. Sıradan bir varlık değildir anne. Madem ki senin ayağının altına o cennet serildi, sen de cennete gidecek amelleri uygulayacaksın. Kocana karşı, çocuğuna karşı, evine karşı ibadete taviz vermeyeceksin ki o ayağın altındaki cennet böyle sana yolluk gibi beklemeye dursun. Yoksa çeker alırlar senin ayağının altından. Muhterem kardeşlerim, toplumsal barışa geçmeden aile alakalı, aile merhalesinin barışını sağlamak konusunu son bir cümleyle kapatmak istiyorum. Ailenin kendi iç bünyesindeki bir savaşı vardır biliyorsun. Kavga. Allah Allah. Ya sen şimdi örfümüze göre hani nikahlar kılıyor ya bir zamanlar. Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam'ın içtihadı üzere falanı aldın mı aldın, verdin mi verdin mi? Sen evlilik hayatına neyi koydun? Allah'ı koydun. Sonra peygamberi koydun. Sonra İmam-ı Azam'ı koydun, fıkhı koydun. Evlenirken Allah var, kitap var, peygamber var, sünnet de var, fıkıh da var, İmam-ı Azam da var. Peki boşanırken niye bu üç ana kaynağa müracaat yapmıyorsun da soluğu mahkemeye de alıyorsun? Bunun hesabını Allah'a nasıl vereceksin? Seni yaratan yüce Allah. Olabilir ya evlilik hayatınızda, evlilik hayatınızda böyle kavga, gürültü olabilir. İnsanız çünkü biz.
Ha, küsmek yok, darılmak yok, mahkemeye gitmek yok. Bir dur bakayım ya. Sen on beş yıllık bir evlisin. Problem yaşanıyor bu evde. Ya Rabbi, ben senin emrinle, Peygamber Efendimizin sünnetiyle, İmam-ı Azam'ın içtihadıyla evlendim. Ama şimdi problem çıktı. Lütfen ben tekrar Allah'ın emri, Peygamberin sünneti ve fıkhın ölçülerine göre bu evlilikteki kavgayı dindirmek istiyorum dercesine bir tavır yok. Ya boşanacak, ya dövüşecek, ya bohçasını koltuğunun altına alacak, Allah'a ısmarladık, babasının evine gidecek. Yok ya böyle bir şey. Bak, seni yaratan Yüce Allah, senin evliliğinin müessesesini kuran Yüce Allah, o evin içerisinde muhtemel bir aile kavgaları olduğu zaman hemen sana reçete yazıyor. Bak seni doktora göndermiyor. Hocaya da göndermiyor. Müft ya direkt olarak Cenab-ı Allah. Bak, beni dinle. Önce sen şu evlenmiş olduğun hanımınla fe'izuhunne bir vaaz et bakayım. Cenab-ı Allah'ın şimdi evlenmiş olup da kavgalı olan ve düşmanlıktan barışa geçmek isteyen evli kullarına reçetesini yazıyor. Bir, fe'izuhunne, vaaz et bakayım önce bir diyor Allah-u Teala. Yani emretme, talimat ver, rica et yok. Vaaz etmek insanın kulaklarından kalbine inen bir duygu, bir e, sinyaldir kıymetli kardeşlerim. Vaaz var ya, bu vaaz kelimesi, vaaz kelimesi kulaktan kalbe giren bir akımdır. Bir enerjidir. Diyor ki böyle, kavgalı ey aile, sen önce beyefendi, koca, efendi ne yapacak? Vaaz yapacaksın. Ya Ayşe Hanım, ya bir zamanlar neydik? Vaaz yapıyorum ben şimdi. Örnek bir vaaz yapayım. Sen de hatırlıyor musun? Nişanlanmıştık. Ben sana rica etmiştim. Ne olursun bana bir fotoğrafını ver demiştim. Hele düğünümüze bir ay kala neler neler yaşadık. O konvoylu gelin duvaklarımız. Öyle olmadı mı? Sonra eve geldik. Sonra evlendik. Cenab-ı Allah bize nur topu gibi çocuk verdi değil mi? Çocuğumuz da büyüdü bak. İlk öğretimin ikinci bölümüne giriyor şimdi. Ne oldu yani? Niye bu kavga? Niye bana küstün? Niye hırçınsın? Niçin dik başlık yapıyorsun? Ya var mı? Bir vaaz yap diyor Cenab-ı Allah. Vaaz, vaaz. Alttan alarak böyle bağırarak, çağırarak değil. Kibarca, nazikçe, vitamin ve kalorisi zengin olan cümleleri iyi kurarak onlara bir konuş diyor. Kim diyor bunu? Allah diyor. Allah söylüyor arkadaş. Nisa suresi ayet otuz dört. Açar bakarsınız.